Herkese merhaba. Samsung Galaxy Note 10 Lite ile ilgili detaylar bu videoda. Galaxy Note 10 Lite, Galaxy Note 10 veya Note 10 Plus için bütçesi pek elverişli olmayanlar için daha uygun fiyat noktasında sunulan ve günlük işler için de fazlasıyla yeterli bir telefon. Tabii ki en önemlisi 4000-5000 lira gibi bir fiyat bandında S Pen deneyimini kullanıcılara sunması. Şu sıralar Galaxy Note 10 Lite'ı 4000 ile 6000 lira arasında değişen fiyatlarda e-ticaret sitelerinde ve Samsung mağazalarında bulabilirsiniz. Bunu hemen en baştan belirtelim. Tasarım bakımından Samsung Galaxy Note 10 Lite, S10 Lite, A71 ve bunun gibi kendisiyle aynı zamanlarda çıkmış telefonların çizgisini yansıtıyor. Note 10 Lite plastik ve cam birleşimi bir malzeme ile karşımıza çıkıyor ve tasarım anlamında da Galaxy A serisinin üst segment üyelerine benzer nitelikler taşıyor. S10 Lite, A71, Note 10 Lite bu gibi telefonları yan yana getirdiğinizde önden baktığınızda ayırmanız pek de mümkün değil. Çünkü her bir telefon 6.7 inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip ve ekranın orta üst kısmında da kamera deliği bulunuyor. Arkaya baktığımızda ise Galaxy S10 Lite ve A71'in kamera modülleri biraz daha düzgün görünürken Galaxy Note 10 Lite'ın kamera modülü biraz daha biçimsiz gibi duruyor. Ancak elimizde bulunan ateş kırmızısı rengin çekiciliği ve parlaklığı bu kamera modülünün düz görüntüsünü biraz kapatıyor ve biraz da şık bir telefon hissini, görünümünü elde etmemize olanak sağlıyor. Note 10 Lite suya ve toza dayanıklı değil. En önemli özelliklerden bir tanesi bu. Bunun dışında yeteri kadar ince ve yüzey alanı da çok büyük değil. Yani tek elle tutup kullanmak veya cepte taşımak çok da fazla sıkıntı çıkarmıyor. Ekrana baktığımızda söylediğimiz gibi 6.7 inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip bir ekran var. Süper AMOLED teknolojisine sahip ve Full HD Plus çözünürlüğü barındırıyor. Yeterli keskinlikte ve netlikte görüntüler sunuyor bu ekran. Parlaklık açısından da herhangi bir sıkıntı yok. Yani iyi bir görsel deneyimi kullanıcılara sunuyor. Ekranın üst kısmında yer alan kamera deliği ise tam ekranda oyun oynarken veya video izlerken herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Telefonun altında tek bir hoparlör var ve bu hoparlör de akıllı telefon ortalamalarında bir ses çıkışı sunuyor. Note 10 Lite'ın S10 Lite'dan farkı 3.5 mm kulaklık jackında barındırması. S10 Lite'ın kutusundan da Note 10 Lite'ın kutusundan da aynı kulaklık çıkıyor. Ancak Note 10 Lite'ın kutusundan çıkan kulaklıkta 3.5 mm jack var. Görünüş açısından kulaklık çok düzgün değil. YouTube'daki yorumlara baktığımızda da kulaklıkla ilgili olarak olumsuz yorumları gördük. Ancak ses kalitesi bakımından bu kulaklığın iyi seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki gönül isterdi ki Samsung'un üst segment telefonlarında sunmuş olduğu AKG kulaklık olsun. Ancak kabul etmek gerekiyor ki Note 10 Lite bir orta segment telefon ve bu kulaklık da Samsung tarafından yeterli görülmüş. Dediğim gibi ihtiyaçları karşılıyor ancak 3.5 mm kulaklık jackının bulunması kulaklıkları, farklı kulaklıkları kullanma konusunda hareket alanını biraz daha arttırıyor. Samsung aynı zamanda tanıttığı iki telefondan S10 Lite'da Snapdragon 855 işlemciye yer verirken görmüş olduğunuz Note 10 Lite'de ise Exynos 9810'u kullanmayı tercih etti. Snapdragon 855 geçen yılın başlarında yurt dışına çıkmış olan, çeşitli ülkelerde çıkmış olan S10 serisi telefonlarda mevcut olan işlemciydi. Note 10 Lite'de yer alan Exynos 9810 ise 2018 yılında görmüş olduğumuz S9 ve Note 9 telefonlarında yer alan işlemci. Benchmark testlerine baktığımızda her iki işlemci arasındaki fark açık şekilde ortaya çıkıyor ve Note 10 Lite S10 Lite'a göre performans açısından biraz daha geride kalan bir telefon. Yine de bu telefonla günlük işleri rahat bir şekilde yerine getirebiliyorsunuz. Oyun deneyimi bakımından da Note 10 Lite ihtiyaçları karşılıyor. Pil tarafına baktığımızda bu telefonda da 4500 mAh kapasiteli bir pil var ve bu pil normal yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla çıkarıyor. Hatta telefonu çok fazla kullanmazsanız, sadece temel ihtiyaçlarınız, iletişim ihtiyaçları için kullanırsanız o halde 2 günü bile aşan bir pil performansını elde etmeniz mümkün olacaktır. Kablosuz şarj özelliği bulunmuyor telefonda. Bu arada NFC'nin mevcut olduğunu söyleyelim. Gelen sorulardan bir tanesi de oydu. Kablosuz şarj yok ancak hızlı şarj yeteri kadar iyi ve ihtiyaçları karşılıyor. Yarım saat gibi bir sürede sıfırdan %50 doluluğa ulaşmak mümkün oluyor ki bu da çok kullanıcı için yeterli olacaktır. Tam doluluğa ise 70-80 dakika gibi bir sürede ulaşabiliyor Galaxy Note 10 Lite. Ve yazılım tarafına gelelim. Bu telefonda Android 10 ve onun üzerinde de One UI 2 kullanıcı arayüzü var. Samsung yakın zamanda çıkarmış olduğu bir güncelleme ile S20 serisine sunmuş olduğu Samsung Daily Quick Share, kamerada tek çekim gibi özellikleri Note 10 Lite'da da getirdi. Bunun dışında şimdiye kadar deneyimlediğimiz, incelediğimiz Samsung telefonlarında görmüş olduğumuz deneyim, kullanıcı deneyimi Samsung Galaxy Note 10 Lite'da da mevcut ve bu da büyük ekranlı bir telefon için gayet yerinde. Birçok uygulama yüklü olarak geliyor. İsterseniz bu uygulamalardan seçtiklerinizi kaldırabilirsiniz. O noktada herhangi bir sıkıntı yok. Ancak buna ihtiyaç duymadık. Samsung'un sunmuş olduğu uygulamalarda belli alanlarda ihtiyaçları karşılıyor. Office uygulaması, bunun yanı sıra OneDrive, bu gibi uygulamalarda eğer Microsoft'un ürünlerini kullanıyorsanız bir şekilde işinize yarayacaktır. Ekranda parmak izi okuyucusu da var ve bu parmak izi okuyucusu gayet hızlı şekilde çalışıyor. Tepkiselliği tek seferde, ilk seferde denemede de ekran kilidini hızlı şekilde açıyor ve Note 10 Lite'ı deneyimlediğim süre boyunca parmak izi okuyucusu başlıca kimlik doğrulama yöntemi oldu. Eğer parmak izi okuyucusuyla iyi anlaşamazsanız yüz tanıma da sizin için yeterli olacaktır. Ve gelelim S Pen'e. Note 10 Lite'ı tercih etmek isteyenlerin başlıca nedeni S Pen olacaktır. S Pen'e baktığımızda malzeme ve kalite açısından verdiği his bakımından Note 10 ve Note 10 Plus'taki S Pen'e göre biraz daha geride kalıyor gibi görünüyor. Ancak ekranda yazarken hız ve tepkisellik gayet iyi. Bu açıdan herhangi bir sıkıntı yok. Note 10'da ve Note 10 Plus'ta nasıl bir deneyim elde ettiysek, akıcılık elde ettiysek aynısı Note 10 Lite'da da kullanıcılara sunuluyor. Note 10'da ve Note 10 Plus'ta görmüş olduğumuz birçok S Pen özelliği de bu telefonda kullanılabiliyor. Uzaktan kumanda olarak kullanabilirsiniz. Ancak Note 10 serisiyle birlikte gelmiş olan Note 10'da ve Note 10 Plus'ta sunulmuş olan kalemi havada hareket ettirerek çeşitli komutları yerine getirme özelliği bu Note 10 Lite'daki S Pen'de bulunmuyor. Bunun dışında el yazısını metne çevirme, el yazısıyla tutulan notlarda arama, bu gibi özellikler de Note 10 Lite'da bulunan S Pen'in sunduğu özellikler arasında yer alıyor. Samsung Notes uygulaması S Pen deneyiminin başrolünde ve gayet iyi şekilde işlevini yerine getiriyor. Aynı zamanda temassız komut penceresinde de S Pen ile ilgili birçok özelliği uygulamayı bulmanız da mümkün. Kısacası Note 10 ve Note 10 Plus'ta sunulmuş olan S Pen deneyimi fazla değişmeden hemen hemen tüm ayrıntılarıyla, işlevleriyle Note 10 Lite'da da sunuluyor. Ve geldik kameraya. Samsung Galaxy Note 10 Lite'da 3 tane kamera var ve her bir kamerada 12 megapiksel çözünürlüğe sahip. Ana kamera ve telefoto lens optik görüntü sabitleme özelliğini barındırıyor. Aynı zamanda ultra geniş açılı lens de yeterli bir diyafram açıklığına sahip. Note 9'daki telefoto kamera aynı şekilde Note 10 Lite'a taşınmış. Öte yandan Note 9'daki ana kameranın birçok özelliği de Note 10 Lite'ın ana kamerasında var. Ancak Note 9'un kamerasında bulunan dinamik diyafram açıklığı özelliği Note 10 Lite'da bulunmuyor. Note 10 Lite'da çekilen fotoğraflara baktığımızda ortalamalarda olduğunu söyleyebiliriz. Bizi çok fazla şaşırtan, hayran bıraktıracak fotoğraflar çekmedik. Ancak birçok koşulda bu telefonun kamera sistemi ihtiyaçlarınızı karşılamak için yeterli olacaktır. Düşük ışık performansını da iyi bulduğumuzu söyleyebiliriz. Yakın çekimlerde de Note 10 Lite tatmin edici sonuçlar vermeyi başarıyor. Yani kamera deneyimi açısından fiyatının karşılığını veren bir telefon Samsung Galaxy Note 10 Lite. Video tarafında ise saniyede 60 kare hızında 4K çözünürlüğe kadar farklı formatlarda ve çözünürlüklerde çekim yapabiliyorsunuz. Optik görüntü sabitlemenin sadece ana kamerada değil, telefoto lenste de bulunması önemli bir artı. Özellikle yakınlaştırma yaptığınızda bu farkı siz de görüyorsunuz. Samsung'un son zamanlarda çıkarmış olduğu telefonlarda yer vermiş olduğu süper dengeli çekim özelliği Note 10 Lite'da da mevcut durumda. Ancak süper dengeli çekimde yapmış olduğumuz çekimlerde görüntü kalitesi biraz daha düşük. Bu nedenle Full HD çözünürlükte çekim yapmanız hem kalite açısından hem de durağanlık açısından daha iyi olacaktır. 4K çekimlerin kalitesi de iyi ancak hafif de olsa görüntüde hareketlenme hissediliyor. Note 10 Lite ile ilgili aktaracaklarımız temel olarak bu şekilde. Daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısını verdiğimiz Teknoblog.com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz. Şimdi S10 Lite incelemesinde de aynı soruyu sorduk ve cevabını verdik. Bu incelemede de soralım ve cevabını verelim. Note 10 Lite mi, S10 Lite mı? Eğer önceliğiniz performanssa o halde S10 Lite sizin için başlıca seçim olacaktır. Ancak ben ekranda yazı yazmayı ve not almayı, çizim yapmayı istiyorum ve böyle bir telefon arıyorum diyorsanız o halde Note 10 Lite tercih listenizin başında gelen telefon olmalı. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı rica ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.